Hepinize merhaba arkadaşlar. beş dakika oynarız. Kulübe kimse gelmemiş abi, şaka mısınız? Neyse eski hesabıma kavuştum. Frank'te görevler yapıyordum. Olsun oynayalım biraz ya. Abi kimse gelmiyor. Bir tek ben kasıyorum. Dört tane star aldım o yüzden. Orada bir kapatabilirim yani hemen. Hemen bir saniye almaz kapatırım. Çünkü ben bir yer şu an bir görev yapıyorum. Tam daha gelmedi, tamam. Tamam arkadaşlar, size seviyorum, ben gidermişim. Bir oğlum adam on iki kişi koltuğu almış, iyi oynuyoruz biz. Zorluk normal. Daha bu arada aç aldığım gibi hesabı adam. Sadece bir iki, üç, dört maç yap, iki, üç maç yaptım, hiç bugün oynamadım. Daha zaten haritayı daha yeni bakıyorum. Adamlar var mı diye baktım, son direkt hep şu kumbar oynadım. Bana geliyor abi. Bana gelme. Ve kimse he be yardım edin. Yarım saattir bana geliyor ha. Abi en iyi oynayan ben miyim? Öldüreceğiz. Yani al sana. Abi abi öleceğim. Dibine kadar geliyorum ben de. Bu ne? Ha. Vursanız artık öldürün şunu, yedi küçük kaldı. <laughs> Ben nasıl böyle bir ekibe düştüm? Abi. Çekil abi, ben mi öldüreceğim adamı illa? He? Şöyle Allah aşkına. Kimseye tebrikler falan göndermiyorum. Tamamladım. Abimize bak, havalı hareketler. Ölümsüz neyin ünvanı? Büyük ihtimal Mortis'in mi? Bilmiyorum. Aa, şarjım açık kalsın ya. Ve hem şarjda oynuyorum. Şarjım az. Ben zaten çıkıyor gördüğünüz gibi. Şarj etmekte zorlanıyorum abi. <laughs> Abi ya <laughs> edemiyorum şarj. Çıkaracağım en sonunda gerçek. Aa, yumruk atmayı kim yasakladı ha? Ha şuradaki. Fare sen acaba ne işe yarıyorsun çok merak ettim. He, yaradı işe. Öldü sonra işe. Yaradı bir işe. Öldü hemen işe. Oğlum ben çok pis dalıyorum adamla. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Zorluk zor battı he. Engelledin sal abi bana. Oğlum. Ha. Abi. Neyse şarjı ayarlayayım ben de. Sizi seviyorum arkadaşlar. Benim işim bitti, bay bay.